Welcome to my channel. Welcome to my channel. Welcome to my channel. Welcome to my channel. Selam. Bugün size Temmuz ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Haziran'ın sonu ve Temmuz'un başı itibariyle hem hazırlık geçirme sınavım olduğu için hem de sonra bir ufak bir tatilim olduğu için Temmuz ayında fazla kitap okuyamadım maalesef. İstediğim sayıda ve hedeflediğim sayı kadar kitap okuyamadım. Ben bu videoyu çekmesem mi diye düşündüm. Temmuz'la Ağustos'u birleştirip çeksem ikisini acaba diye düşündüm. Ama sonra dedim ki Temmuz ayını kitap olarak boş bırakmak istemiyorum. Yani kitaptan bahsetmemiş olarak geçmek istemiyorum. Ve aynı zamanda benim için Ağustos'ta da daha çok kitap okumak, anlatmak için daha fazla kitap okumama sebep olacağı için bu yüzden Temmuz kitap videosunu çekmek istedim. Her ne kadar az da olsa. Bu arada saçlarım böyle. Neden saçların öyle diye yorumlar <laughs> gelmiş. Saçlarım böyle çünkü berbere gitmedim. Koronadan dolayı korkuyorum hala. Ve böyleler <laughs> yani, özür dilerim. <laughs> İlk bahsetmek istediğim kitap Zülfü Livaneli'nin Son Ada kitabı. Buraya falan fotoğrafını koyacağım çünkü ben bu kitabı arkadaşımdan aldım. Temmuz ayında okuduğum iki kitabı da arkadaşımdan alıp okudum ve sonra verdiğim kitap. Verin arkadaşlar. Bu bir kamu spotudur. Lütfen aldığınız kitapları arkadaşlarınıza geri verin. Bozmadan, yırtmadan, karalamadan lütfen geri verin. Kamu spotu bitmiştir. Son Ada kitabından <laughs> bahsetmek istiyorum. Bu Zülfü Livaneli'nin okuduğum dördüncü kitabı galiba. Kardeşimin hikayesini okumuştum. Huzursuzluğu, Serenad'ı eski yıllarda okumuştum. Yaşar Kemal bu kitabı Zülfü Livaneli'nin kariyerinde büyük kapıdan giriş kitabı olarak niteliyor. Yani kendini ispatladığı ve gerçekten bir dünya klasiği tadında bir kitap olarak niteliyor. Ben de bunun için merak ettim ve okumak istedim. Aslında bu kitap bir ütopyadan distopyaya dönüşün hikayesini anlatıyor. Aşırı ütopik bir şeyler okuyoruz. Yani herkes huzur içinde yaşıyor, mutluluk var. İnsanlar sadece istediği şeyleri istediği saatlerde yapıyor. Hiç kimse hiçbir şey yapmak için zorunlu değil. Herhangi bir şekilde parayla uğraşları olmuyor. Çok iyi bir yaşam aslında. Herkesin istediği bir yaşam. Az sayıda insan bu adada aşırı mutlu bir şekilde yaşıyor. Geldikleri ülkedeki diktatör başkan istifa ediyor ya da emekliye ayrılıyor, o tarz bir şey. Ve bu adaya yaşamaya geliyor. Bu adaya yaşamaya geldiği zaman da bu adadaki işler tamamen alt üst oluyor. Ütopya bir anda distopyaya dönüşüyor. Aslında yavaş yavaş distopyaya dönüşüyor ve biz o distopyaya dönüşün öyküsünü okuyoruz aslında kitapla. Yani bu diktatör başkan bu adaya geliyor ve yavaş yavaş bazı insanların gönlünü kazanmaya başlıyor. Onları kendi tarafına çekmeye başlıyor. Ve sessiz sedasız bir şekilde aslında adayı kendi istediği şekilde yine kendi diktatörlüğünü kuracak şekilde hakim olmaya çalışıyor. Bunun hikayesini okuyoruz. Akıcı ve akılda kalan bir öykü. Bunun için mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum Son Ada kitabını. Diğer okuduğum kitap Temmuz ayında İlhami Algör'ün Fakat Müzeyyen Bu Derin Bir Tutku kitabı. Yine ben bunu bir arkadaşımdan alıp Okuduğum kitap. Yine buraya bir yerlere koymuşumdur muhtemelen. Bu kitabı ben aşırı beğenmedim. Yazar, anlatıcı bu kitapta yine kendi kendine konuşuyor. Alegorik bir anlatım var. Açıkçası yazarın çok üslubu, anlatış şekli ve olaylara bakış açısı beni içine çok çekmedi ve benim seveceğim bir tarzda değildi. Karakterin kendisini de beğenmedim aslında. Bazı kelimelerini, yani küçük çocuğuna kullandığı, karakterin kendisi olarak beni kitap kendine çekmedi. Hem de yazarın üslubu, anlatış, anlatış biçimi olarak beni fazla kendine çekmedi. Ee, bu yüzden fazla tavsiye edebileceğim bir kitap değil. Ama elli yedi sayfa, elli yedi altmış iki sayfalık saatte okuyabileceğiniz bir kitap. Bunun için alıp okuyabilirsiniz. Yani görmek açısından, kendi fikrinizin oluşması açısından. Ama benim ikinci kere okuyacağım veya kütüphanemde bulundurmak isteyeceğim bir kitap değil.
Coronavirus! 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 Coronavirus!
Diğer bahsedeceğim kitap, sonunda elimde olan somut bir kitap, Stefan Zweig'ın Satranç kitabı. Bu kitap herkesin, yani çoğu kişinin Stefan Zweig'ın okuduğu ilk kitap muhtemelen. Kime sorsam ilk bunu okudum diyor. Ben henüz okumamıştım okuyana kadar. Eskişehir'de almıştım bu kitabı. yedi T L'ye almışım zaten. Bu yüzden okuyayım dedim, hem ucuz olduğu için. Bu kitap Stefan Zweig'ın sürgünde yazdığı ve e, yazdıktan sonra maalesef intihar ettiği bir kitap. O yüzden de bir tık merak et- etmek istedim. Merak etmek istedim. Genelde yazarlar sürgünde, hapishanede en iyi işlerini çıkarttıkları için e, bu açıdan da beni çekti ve öyküsü çok akılda kalıcı. Yine ince, yetmiş dokuz seksen üç sayfa bir kitap. Öykü bir gemi yolculuğunda geçiyor. E, gemi yolculuğunda bir satranç şampiyonu var. Ama bu satranç şampiyonu hiç bilinmeyen bir köyde. Kimsenin beklemediği, okuma yazmayı bile bilmeyen, okulda aptal olarak nitelendirilen, öğrencilerin işte bundan bir şey olmaz dediği birinden oluyor. Ve insanlar buna hayret ediyor, nasıl şampiyon olabilir diye. Diğer şampiyonların ilgisini çekiyor ve bu kişiyle e, satranç oynamak istiyorlar ve bu çocuk herkesi yeniyor. Yani tüm dünya şampiyonlarını yeniyor. Atıyorum yüz oyunun birini falan kaybediyordu. Bu yüzden çok büyük bir yarışmaya gidiyor. Ee, ve yarışmaya giderken bulunduğu gemide de çok zengin bir adam var. Ama bu adam o kadar iyi satrançta iyi değil o kadar. Ama kumarbaz bir tip olduğu için kaybetmekten nefret ediyor ve hırsına sürekli oynamak istiyor. Tam bu ikisi oynarken arka taraftan bir el geliyor ansızın ve o el diyor ki hayır, yanlış oynuyorsun diyor. Yani o zengin adama karışıyor ve adama hamleleri söylüyor ve aşırı e, teknik terimler kullanarak bu işin tekniğini çok iyi bilerek söylüyor. Bu arada karşı taraf, diğer şampiyon hiç teknik falan anlamıyor. Okuma yazma bile bilmiyor yani. Başka insanlar onun adıyla kitap yazıyor, o yazdı diye. İnsanlar da bunu bir şey zannediyor. Ama arka taraftan bir anda kimsenin bilmediği gemideki yolcuların arasından birisi çıkıyor ve o çocuğu yeniyor. İlk kez biri yenmiş oluyor ve bunun öyküsünü anlatıyor. Ee, aslında arka planda o arka taraftan gelen kişinin tecrit yaşamını anlatıyor. Tecritte İlk defa nasıl satranç oynadığını ve satrancı nasıl geliştirdiğini anlatıyor. En çok ben bu alt metindeki bu öyküyü çok beğendim. Böyle bir kitaptı. Bir gün içerisinde okuyabileceğiniz bir kitap. Mutlaka tavsiye ediyorum ama bu videoyu izleyen herkes okumuştur. yüzde doksanı diye düşünüyorum. O yüzden tavsiye etmeme gerek yok. Okumadıysanız da okuyun. Diğer bahsedeceğim kitap Sabahattin Ali'nin. Yine Sabahattin Ali'den vazgeç... Ben bunu gösterdim mi az önce? Göstereyim göstermediysem. Diğer bahsedeceğim kitap Canım Aliye Ruhum Filiz. Sabahattin Ali okumaktan vazgeçemiyorum. Bu okuduğum altıncı kitabı galiba. Bu Sabahattin Ali'nin mektuplarından oluşan bir kitap. Eşi Aliye ile ilk tanıştığı zamandan aşklarının ilerlemesine, çocuğunun doğmasına, hapse girmesine hepsini anlatan, birbirleriyle bin dokuz yüz kırklı yıllarda mektuplaştıkları aşırı güzel bir mektup örneği bir kitap. Böyle olur ya kitaplığınızda eğer bir yangın çıksa hangi kitabı kurtarırsınız diye falan sorarlar. Ben kesinlikle bu kitap kurtaracaklarım arasındadır. Çünkü kitabın içinde aynı zamanda mektuplar da var. Görüyorsunuz umarım. Yani böyle mektuplar da gösterilmiş. Görünüyordur umarım ya. Bu açıdan ben bu kitabı aşırı beğendim. Yani hem aynı zamanda mektuplarını da okuyabiliyorsun hem Osmanlıca dilinde. E, Türkçeleri de var. Bazı yerlerde Türkçe yazmış. Latin alfabesiyle mektupları yazmış. Ve en çok hoşuma giden şeylerden birisi Sabahattin Ali'nin mektuplarında e, karısı Aliye'ye ve çocukların, çocukları Aliye'ye olan hitap şekilleri. Çok sevgili Aliye, Aliyem. E, bu yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum bu kitabı. Yani ne bileyim hem dönemi tanımak açısından bin dokuz yüz kırklarda Sabahattin Ali'nin elinde hangi kitap varmış, çantasında hangi kitabı taşıyor, arkadaşlarıyla ne konuşmuş, o Marko Paşa dergi, dergisinin ilk zamanlarını anlatıyor biraz. İşte hangi zorluklarla çıkarmaya başladıkları, parasal sıkıntıları, işte arkadaşlarından borç para topluyor, Aliye'ye göndermeye çalışıyor. Hem geçim dertlerin, geçim sıkıntılarından da bahsediyor, hem bir yandan Marko Paşa'yı kurarak geçinmeye çalışıyorlar. Bu açılardan kesinlikle çok beğendiğim bir kitap oldu. Canım Aliye Ruhum Filiz'i mutlaka eğer mektup türünü seviyorsanız veya okumadıysanız da mutlaka tavsiye ediyorum. Çok tatlılar burada da. <laughs> Ay şeyim düştü. Ayraç. Ayracım düştü. Evet ve son bahsedeceğim kitap. Beşinci kitap. Maalesef ve maalesef Jose diye okunuyor galiba. Jose Saramago'nun Görmek kitabı. Ben bu kitabı bitiremedim <laughs> arkadaşlar. <laughs> Bitiremedim. Bu kitabı yüzüncü sayfasında bıraktım. Körlük kitabını okumuştum. İlk kitap videomu izlediyseniz eğer, izlemediyseniz de burada mutlaka var. Mutlaka gidip ilk kitap videomu izliyorsunuz arkadaşlar. Beni çok mutlu edersiniz. Orada Körlük kitabından bahsediyorum. Körlük kitabı benim iki bin yirmi senesinde okuduğum en iyi kitap şu ana kadar. Ee, Anna Karenina'yı da çok beğenmiştim ama Körlük çok bambaşka bir tarzdaydı. İlk defa okuduğum bir tarzdaydı ve çok beğendiğim bir kitaptı. Ve Görmek kitabı Körlük kitabının devamı olduğu için çok ilgimi çekti ve almak istedim ve aldım.
Ee, aynı evrende geçiyor, yani aynı bilinmeyen ülkede, aynı bilinmeyen şehir, aynı bilinmeyen insanların olduğu ve hatta bu felaketin üzerinden çok fazla zaman geçmemiş bir şekilde anlatıyor. Kitapta bir seçim oluyor. Seçim başlıyor. Hani okullara falan gidip oy veriyor ya insanlar. Oradan başlıyor kitap. Ee, yağmurlu bir gün işte hocalar falan var, böyle siyasetçiler var. İnsanların gelip oy vermesini bekliyorlar. Ama kimse gelmiyor. Hiç bir insan gelmiyor. İşte diğer şehirleri arıyorlar, diğer valilerle konuşuyorlar falan. Aynı durum aynı. Hiç kimse gitmemiş oy vermeye. Ama saat dört oluyor, öğleden sonra dört. Ve bir anda insanlar oy vermeye geliyor. Böyle sur, e, sırayla kuyruk oluşuyor neredeyse. Herkes oylarını veriyor, şaşırıyorlar yani nasıl herkes aynı anda saat dörtte oy vermeye geldi diye. E, ama kimse bunun bir açıklamasını yapamıyor. Bir anda içimden oy vermeye gitmek isteği doğdu ve oy vermeye gittim. Normalde gitmeyecektim diyor. Mesela birisi sinemada film izliyordum. Saat dört olduğunu görür görmez hemen sinemadan film bırakıp oy vermeye gittim diyor. Böyle tuhaf bir hikaye. Ve insanlar oy vermeye gidiyorlar. Akşam oluyor. Saat on on bir sonuçlar açıklanıyor Anadolu Ajansı tarafından. Ve oyların hepsi boş oy çıkıyor arkadaşlar. Tabii Başbakan, Cumhurbaşkanı <laughs> kafayı yiyor. Boş oy veremezsiniz falan diye. Ve tekrar yapıyorlar seçimi. Bir hafta sonraya tekrar erteliyorlar arkadaşlar. Bu sefer de insanlar istediği saatlerde herkes oy vermeye gidiyor. Ülkede sağ parti, sol parti var. yüzde sekiz sağ parti oy çıkıyor, yüzde sekiz sol parti ve geri kalan tekrar boş oy çıkıyor. Yani eşitlemişler ve boş oy vermiş insanlar. Ve bunun üzerine devlet bir sıkı yönetim ilan ediyor. Ee, ülkenin, ülke vatandaşlarının nasıl haberli bir şekilde, toplu bir şekilde aynı oyları verdiği, aynı şekilde çıktığını anlamaya çalışıyor ve sıkı yönetim ilan ediyor. İşte insanlar yalan makinelerine bağlamaya çalışıyor, haini falan bulmaya çalışıyor, vatan haini ilan ediyor insanları. Bunu anlatıyor. Aslında konu olarak aşırı güzel bir kitap. Ama ben biraz bir tık sıkıldım anlatış şeklinden. Aslında görmekten alıştım. Çok virgül kullanarak anlatan bir yazar. Yani cümleyi bitirmiyor. Bir sayfanın, bir sayfada yalnızca iki cümle var. Yani bir paragrafın yarısı bir cümle. Her şeyi virgülle böyle böyle anlattığı için biraz zorlanıyorsunuz ama mutlaka okumaya devam edeceğim bu kitabı. Bir tık zorlansam da araya başka bir kitap girdi şu an. Başka bir kitap okuyorum. Onu bitirdikten sonra mutlaka bitireceğim ve bitirdikten sonra tekrar bir inceleme videosu çekerim belki. Bu da böyle bir kitap. Yarım bırakmış olsam da e, bahsetmek istedim okuduğum yer itibariyle henüz. Devamını anlatacağım ama umarım okursam. E, evet, <laughs> benim diyeceklerim bu kadardı. Toplam beş tane kitaptan bahsettim. E, umarım beğenmişsinizdir kitapları ve iyi anlatabilmişimdir. Dilim takılmadan, saçmalamadan, boş boş konuşmadan mal gibi. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın videoma. Ee, tercih haftasındayız. Eğer tercih sürecinde beni izleyen arkadaşlarım varsa bir önceki son iki videom yardımcı olabilir size. Hem hazırlık okumayla alakalı hem de neydi benim diğer çektiğim?
Two thousand years later.
Heh, hem hazırlık okumayla alakalı hem de Eskişehir'de öğrenci olmakla alakalı iki videom var. Bunları izleyip bilgi edinebilirsiniz belki. Teşekkür ederim tekrar. Görüşürüz bir sonraki kitap videosunda veya bir sonraki herhangi bir videoda. No.